Selam dostlar. Kolay gelsin.
Selamlar arkadaşlar. Baba iki tane koli görüyorum.
Evet.
Hayırdır inşallah.
Müşteriye malzeme hazırlıyoruz. Yeni damızlık kuruyoruz.
Yeni damızlıklarımızı kuruyoruz. Yan odamızda üretimhanemiz farklı bir oda arkadaşlar. Damızlıkların olduğu yer farklı bir odada. Oradan buraya kuş nakli yapacağız. Bir nevi transfer yapacağız. Bu transferlerde nelere dikkat ediyoruz? Acaba bu kutularda hangi kuşlar var? Transfer şekilleri <laughs> nasıl oluyor? Kaç tane koyuyoruz? Kaç dişi, kaç erkek? Bu videoda A'dan Z'ye her şeyi anlatacağız.
Üretim yapan insanlar için gerekli bilgi yani. Yapmak isteyenler için.
Evet, dikkat etmemiz konular neler? Takım nasıl kurulur? Evet. Baba şimdi kolilerde neler var? Kolilerde bıldırcın var arkadaşlar. Hangi bıldırcınlar var? Bir ufaktan gösterelim.
Japon. Şu kısım Kıbrıs arkadaşlar.
Kıbrıs bıldırcını bu kısım.
Bunlar da Jumbo.
Bunlar da jumbo.
Amerikan Jumbo.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Jumboların kolisi biraz küçük baba. Baksana bunlar.
Geçici kısa süreci için bir şey olmaz.
Bunlar hareketli. Bunlardan yana sıkıntı yoktur.
Hı hı.
Jumbo'yu ilk önce açalım mı?
Açalım.
Şimdi bir dakika, açmadan önce sen yerini belirliyor musun yoksa tuttuğunu göz göz koyacak mısın?
Hayır, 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 hayır. Yeri belli. Boşaldıkça oradan buraya transfer yapıyorum.
He, önceden gözümüz belli.
Hı hı. Öyle ezbere yok. Şimdi bunlar yumurtlarsa beni dinlemezler. Yumurtlamadan buraya getireceğim.
Anladım, anladım.
Erkeğe dişisinin belli olmasını bekliyorum. Aynı çıkım, aynı parti. Yani bunlar kavga mavga yapmayacak. Yumurtlayandan sonra içgüdüsel hareket ediyor bu hayvanlar.
Hadi başlayalım baba ufaktan.
Yumurtlamadan önce de beni dinliyorlar.
Evet.
Yani o zamanı iyi ayarlamak lazım. Şimdi
O değil de ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana hep çok kızıyordun. Kümese terlikle çıkılmaz diye. Aha.
evet.
Ben senin ayağında terlikler gördüm.
Ben senin videoya geleceğini bilmedim. Öyle keyfi keder geldim.
<laughs> Aman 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 aman.
Şimdi ilk önce arkadaşlara dişisini erkeğini.
Evet, elimizdekilerin cinsi ne baba?
Bu Amerikan Jumbo dediğimiz Jumbo bıldırcın.
Evet. Jumbo bıldırcınlarımız bunlar.
O da kendisi çıktı.
Bu da yaramaz olan bir bıldırcınımız ha.
Evet.
Gel bakayım buraya.
Çaprazlama var ya, o kan onu harekete geçiriyor.
Heh. Kanlar önemli ha.
Evet.
Buradaki erkek arkadaşlar sol kısımda gözüken, babama göre biraz sağ sol ters olacağı için ben söyleyeyim dedim.
Evet.
Bu da dişimiz.
Evet. Şimdi arkadaşlara diyorum ya, yumurtlayan kuş değil, yumurtlayacak kuş alın dediğim kuş bunlar.
Maşallah. Mal bu mu baba?
Aynen öyle. Ölçü bu.
Ölçü bu.
Baz bu.
Şekil A'da gözüktüğü gibi.
Bak ayaklarına, gagasına, hayvanlar bak sütun gibiler.
Evet, biraz yakın tutarsan harika.
Ufak bir leke yok. İşte kuş almaya gitmeden önce bizi izlesinler.
Bu yani.
Tabii.
Kalem bu.
Aynen öyle.
Bu normalde arkadaşlar gagası erkekte şimdi siyah olmuş ama bu kadar siyah olmuyor. Genellikle bu göğüs yapısından, ballı dediğimiz göğüs yapısı ve kafadaki maskeden anlayabiliyorsunuz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi baba? Çok güzel kuşmuş ha.
Genç hayvan oğlum.
Evet. Aslında bir yer yapacağız baba. Bunu kimse duymasın.
Hı hı.
Böyle güzel kuşları ayıracağız. Kimseye satmayacağız. Mantıklı mı?
Ya ben müşterilerime yok demem yani.
<laughs> Adamsın. Hadi gel bunları bir yerlerine koyalım kral.
Onlar seçip alacaklar. En iyisi onlar. Biz üretiyoruz.
Kuş.
Onlar üretme şansı yok.
Bakalım bunlara otel odamızda hangi yeri ayırdın?
Bak şurası bugün boşaldı.
Evet. 2+1. Güneşe açık. Güney cephe.
İmarlı, ifazda.
Evet. Sahibinden kiralık.
Bu erkek dedik.
Maşallah.
Bu da dişi dedik.
Evet.
Her göze bir erkek atıyoruz.
Yeni yerleri hayırlı uğurlu olsun ha.
Evet.
Acaba
Bak.
kaç tane yer değiştirecekler daha bunlar arkadaşlar?
Daha çok nazik bir kuş.
Değil mi?
Hı hı.
Çok çok güzel ama baba ha.
Evet.
Çok tatlıymış bu kuşlar ha.
Bakınca öyle oluyor oğlum. Bakın bakın.
Evet. At bakayım baba.
Bir de çiftleşmedikleri için, yumurtaya düşmedikleri için bozulma yok.
Değil mi?
Gelişime devam ediyor.
Maşallah. Kral sen bunlara iyi bakmışsın ha.
Evet. Bugüne kadar civciv yemi yediler. 4 dişi bir erkek attık, görüyor musun?
Bakayım.
Yani alacakları kuş bu.
Ayda. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani kuş beğenmeye gittiklerinde şu ayardaki kuşları tercih etsinler.
Hı hı.
Bunlar daha 40 gün oldu olmadı. Ama hala etlik yemiyorlar.
Maşallah.
Henüz yumurta yemine geçiş yapmadım. Ne zaman ki ilk yumurtayı alacağım, erkek de tam ötmeye başlayacak. O zaman direkt geçişte yapmayacağım. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra karıştırarak vereceğim.
Evet.
Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Ben böyle yaptığım için değil. Bunu da bıraktık. Turna gibi kuşlar.
Şimdi takım bu mu?
Evet.
Vay vay vay.
Bunları bir hafta, bunları yumurtaya başladıklarında bunları damızlık olarak kullanmayacağım. Yemeklik olacak.
Evet maşallah.
Akşam sabah da atarlar. Yani birkaç gün içinde, bir hafta içinde. Yer değişikliğine bu süre biraz uzuyor. Ama bizde kalırsa
Hı hı.
yani 3-5 gün, 2 gün içinde yumurtaya gelmiş hayvanlar yani.
Hadi bakalım öbür kuşlarımıza da geçelim. Bunu kapattım baba. Zaten normalde de civciv büyütmedeydi arkadaşlar bu kuşlar. O yüzden suluk olsun, yemlik olsun direkt alışacaklar. Değil mi kızlar? Evet. Gelelim büyük kolimize. Bunun da yeri hazır mı baba?
Bir bakayım demin boş.
Ben sana söyleyeyim mi yerine? Hadi bakayım bulabileceğim mi?
Buraya koyacağım onları.
Onları oraya mı koyacaksın?
Aha.
Mesela Ona da üst çatımızdan bir yer mi ayarlayacağız?
Şimdi bunlar da Kıbrıs bıldırcını. Bunlar da görselde erkek dişi olayını anlatamıyoruz. Anlaşılmıyor.
Hı hı.
Anca ötmeye başladıkları için, gelişimi tamamlandığı için onu da bariz göstereceğim.
Evet.
Anlatacağım.
Hadi bakalım. Bir göster baba. Bir iki tane göster. Bir saniye. Vay vay vay. Bu farklı.
Evet.
Bunu en sona saklasana baba.
Olur. Bak dişim bunu almış.
Tamam. Dişi bunu almış.
Bak bu da yumurta.
Yumurta sitesine mi giriyor?
Yumurtaya gelmiş arkadaşlar. Güzel bir kuşumuz.
Bir saniye. Şöyle bir poz alayım ben senden. Harika. Evet. Maşallah.
Bunlar sizin de olabilir yani.
Neden olmasın? Bak bak yaramaza bak yaramaz. Dur bakayım uçacak mı? Dur bakayım. Babam.
Bak. Biraz önce çiftleşmiş bu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bir dakika. Bir dakika.
Bu bunun spermini.
Erkek arkadaşlar.
Yani alacağınız kuşlar 40 günlük olacak arkadaşlar.
Ya bildiğiniz Şekil A'daki bir erkek. Baba bunlar da çok güzel ha. Atmacaya benziyor.
Genç hayvan oğlum. Bakımlı.
Evet.
Bakarsan oluyor oğlum. Bakarsan bağ, bakmazsan daha diyor ya.
<laughs> Evet evet maşallah.
Biraz zorlayınca solumaya başladı bu.
Aynen.
Gevşek tutunca da kaçıyor.
Doğru. Belki poposunu kaldırdın ya ondan da solumaya başlamış.
Hı hı. Yok zorlamadım o esnada.
He. Şimdi sen onu yerine at bakayım bak.
Panikliyor. Kolye girince strese giriyor.
Nasıl rahatlıyor gör.
Bak o da solumuş, görüyor musun?
Bir dakika dur bakayım. Kolyenin içindeler ya.
Kolyenin vermiş olduğu stres, panik.
Evet. Dur bakalım iki tanesini bir çekeyim baba. Vay yavrularım benim.
Bak o küçük erkeğin sesini duydun mu? Daha yeni ergenleşmiş.
Hı. Getir baba öbürünü de getir. Bir tane renkli kuşumuz vardı. Onu da koyalım. Ama bu çok öndeki çok güzel ha. Bildiğin poz veriyor.
Evet.
Bu hangisi? Aa renkli olanı getirmişsin.
Evet. Farklı bir renk yapacağım.
Farklı renk.
He.
Oo.
Aranjman bir renk çıkacak.
Ama bu baksana nasıl kabarıyor baba.
Hı hı.
Bu da çok iyi ha. Acıkmışlar mı?
Hı hı.
Bu da çok iyiymiş ha.
Görseli çok güzel.
Güzel. Öbürünü getireceğim mi?
Yok, bunu başka yere koyacağım.
Öbürünü de başka yere. Neye göre ayarladın? Erkek olduğu için mi?
Şu biraz tam gelişimini tamamlamamış. Geri götüreceğim. Bu biraz zayıf.
Ha, ona da bir bakayım.
Hı hı.
Mesela bazen dayak yemiş oluyor arkadaşlar. Bazen evet.
Yok ki tam gelişmemiş. Bunu burada revir olarak kullandığım göz var.
Hı hı. Mesela revirleri falan ayrı yere koyuyoruz.
Tabii ihtiyaç oluyor. Kavga ediyorlar oğlum.
Aynen.
Mesela bu hayvanı yaralamışlar bak.
Evet.
Müdahale etmeseydim.
Maya o evet.
Yani dediğimiz 40 günlük kuşlar bunlar.
Zaten zayıf kalmış.
Yani sizin alacağınız kuşlar bu ayarda olsun arkadaşlar.
Revir bölümünde var baba.
Aha, tabii ki ihtiyaç oluyor.
Revir her eve şart ha. <laughs> Her kuşçuya şart.
Evet. Bak onu da dövmüşlerdi. Cin gibi erkek oldu.
O
Ayırdım. Kavga eden hayvanları mutlaka ayırsınlar.
teke düşürdün ha.
Şimdi damızlık yaptım bak. Hayvana bayağı darbe vurmuşlardı.
Ama iyileşmiş baba ya.
Görüyor musun? İyileşti. Darbe yarası iyileşiyor. Görüyor musun?
Evet.
Çok güzel de bir erkek.
Maşallah. Daha da çok büyük bir kuş değil, küçük kuş.
Ya güzel. Bu kadar oluyor arkadaşlar anca bu şartlarda.
Dişileri de bunlar mı?
Evet.
Dişileri güzelmiş ama ha.
Erken de güzel.
Erkek de <laughs>
Mücadelede yaralanmış biraz.
savaşta yaralanmış ha.
Evet.
Olur canım, her savaşı kazansaydı erkekler. Oo. Savaşın
Kaybetmek de savaşın yarısı kazanmak kadar yani.
aynen öyle.
Önemli olan savaşmak.
Önemli olan savaşın hakkını verebilmek ha. Güzel güzel. O değil de kar beyazı bunların hepsi ya. Evet baba, takımı bu şekilde kuruyoruz.
Aynen öyle, sıfır sorun. Kavga mavga olmayacak.
Aynen öyle. Şekil A'da gözüktüğü gibi.
O yumurtayla ergenlik arasındaki mesafe işini iyi ayarladın mı komuta kural sende oluyor.
Doğru.
Eğer yumurtladı mı çiftleşti mi seni dinlemiyor. Eke kuş oluyor.
Mantıklı.
İçgüdüsel hareket ediyor. O zaman da kavgalar, yaralanmalar oluyor.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup yorumlar yapıp videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.